Boyasın abi, boyası parlatalım. Boyayalım. Parlamazsa para yok abi. Abi buyur abi. Abi gel abi ya. Parlamazsa para yok abi. Boyayalım abi.
Ulan güzel boyatabiliyor musun?
Ayıp ediyorsun abi, ne demek ya. Buyur gel otur ya. <laughs>
Ayna gibi olsun ha. Baktım bir resmimi göreyim.
Sen ne diyorsun abi be? Kimse suratına bakmayacak. Herkes ayağına bakacak, ayağına. <laughs>
Hadi ula göreyim seni. Bugün özel bir gün benim için, biliyor musun?
Aa, ben bilmem mi abi ya? Bak bak bak, şu boyayı bile var ya ilk defa senin için açayım ben. Özel boya.
Ula sağ olasın ya.
Ulan sen ne ettin ya?
Ne oldu abi ya?
Ulan ben sana ayakkabıları boyat dedim ya. Çorabımı boyat dedim. Mahvettin çorapları ya.
Ya üzülmene gerek yok ki abi ya. Bizde her çare mevcuttur ya. Bak ben sana çok güzel böyle bir mastorize, pestorize çorap vereyim abi. Bak bak çok güzel abi. Yanında da sen kaç beden giyiyorsun? 46. Ah bir tane de pantolon abi. Bak bak bak.
Ulan hadi çorabı anladım da pantolonda neyin ne söylüyor?
Abi çünkü oturduğun sandalyede boya vardı da.
Nasıl?
Bak abi bunların hepsi toplam 40 YTL, tamam mı? Sana bir çift de ayakkabı vereyim abi. Bak şimdi şöyle kışlık bir ayakkabı vereyim sana. Bak bak bak. Hepsi toplam 65 YTL. Sana 60'ı olur abi.
Ya ayakkabılarıma ne olmuş ki? Ayakkabılarım sağlam.
Şimdi abi kullandığım boyanın son kullanma tarihi 3 sene önceydi de. O ayakkabı da var ya, ben sana söyleyeyim en çok 2 gün sonra çatlar çürür abi be.
Biraz önce boya kutusunu benim gözlerimin önünde ilk defa açmadın mı?
Boya kutusunu yeni açtım ama boyayı tam 5 sene önce almıştım abi. <laughs>
Nasıl?
Gül abla! Gül abla! Gül abla!
Kız bu halin nedir?
Hiç sorma Gül abla, hiç sorma halimi.
Otur otur hele otur. Ha bir nefes al. Anlat şimdi hadi.
Şimdi ben oturmuş televizyon izliyordum tek başıma. Sonra içeri bir tane adam girdi. Meğer hırkızmış Gül abla. Sonra bileziklerimi alıp gitti.
He! Allah belasını versin o hırkızın.
Versin.
Kız Cano, sen bu hırkızlara karşı koymadın mı?
Ha. Karşı koyamadım ki Gül abla.
Kız niye ki?
Çünkü ojelerimi yeni sürmüştüm de ondan.
Vış!
Efendim, ev kirası, su faturası, elektrik parası ve okulların masrafı, bunu say da say. Gerçekten günümüzde geçinmek güç. Bu konuda bakalım Erzurumlu hemşerim ne önlem almış, izleyelim.
Kira parası, elektrik parası, su parası, çoluk çocuk giderleri, hanımın masrafı. Oo.
Neydi sen böyle Şahmetli?
Hesap yapıyorum Gıyasettin kardeş.
Neyin hesabını yapsan?
Ya işte okul gideri çocukların, kira, elektrik, su, yakıt. Ha.
İyi de sen evli değilsen ki. Yoksa evlenmeyi mi düşünürsen?
Allah korusun, aman aman.
Evli değilsen, evlenmeyi de düşünmürsen, neyin hesabını yapsan?
Bizim apartmana yeni birileri taşındı. Bir de güzel kızları var ki, bana de kaş göz edir. İyisi kıza karşı kendimi dizginlirem. Yarın öbür gün evlenirsem başıma neler gelir diye düşüp kendimi dizginlirem.
Ne?
Hanımın makyaj malzemesi, çocukların gideri. Oo.
Kalk lan ayağa, kalk lan ayağa, kalk. Tüh, Allah senin canını alsın değil mi? Hiç utanıp sıkılmıyorsun da değil mi lan? Kalıbından utan. Şuna bak, ayakta duramıyorum. Meyhaneye tüm mü içtin lan?
<laughs> Ne varmış abi halimde ya?
Bir de ne varmış halimde diyor. Lan oğlum sen var ya, sen kendini mahvettin iyice. Lan oğlum bütün malını mülkünü hep içkiye yatırdın oğlum. Ne geçti eline lan? Bak oğlum sana son bir lafım var. Eğer sen alkolü bırak, vali olacak adamsın şerefsiz.
<laughs> Narin abi, ben alkollüyken bırak valiliği, reisi cumhurbaşkanı bile oluyorum.
Ne dedin lan?
Efendim, tıraş bıçakları çıkınca berberlik mesleği unutulmaya yüz tuttu. Bakalım benim hemşerim nasıl müşteri toplayı, bir izleyelim.
Hadi benim dükkana gidiyoruz hadi.
Ula Niyazi güpegündüz yol mu kesiyorsun?
Lan ne yol kesmesi, hadi dükkana gidiyoruz hadi.
İyi de ha bu silah nedir?
Bu şey ya benim dükkana kimse tıraş olmaya gelmiyor. Ne edeyim? Ben de böyle müşteri toplayayım. Hadi. Haydi dükkanıma gidip tıraş etsin seni.
Ulan Niyazi sen var ya benze kiralık katilsin. Böyle kimse anlamasın diye berber taklidi ediyorsun.
Konuşma ulan. Mezarlığın yarısının benim tıraş ettiğim adamlardan olması benim kötü berber olduğum anlamına mı geliyor?
Yok yok hani ondan demedim. <laughs>
Hadi o zaman yürü tıraş etsin seni.
Ya Niyazi benim işim gücüm var. Onları halledeyim sonra gelirim eldirirsin tıraş edersin beni he.
Konuşma ulan, yürü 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 hadi yürü yürü.
Ya Niyazi ben tıraş oldum sabah bak bak sinek kaydı bak bak ah ah. Bak bak bak.
Yok yok. Daha sinek kaymaya başlamadı hadi yürü.
Ya Niyazi hani son kez gidip bir karımı göreyim he.
Gerek yok kardeşim gerek yok hadi yürü.
Ya bari bir sevgilimi göreyim onun evi yakında ha buraya hemen 2 dakika gidiyorum ha.
Ya dursun gerek yok hadi tıraş etsin seni.
Ya Niyazi karımı ya da sevgilimi birini göreyim de.
Ne? Oğlum gerek yok yürü hadi.
Ya herkesin son isteği yapılır ya. Ya karımı ya birini göreyim de ya gerek yok gerek yok. Niye gerek yok?
Ya kardeşim gerek yok anlamayın musun? Karında sevgilin de dükkana seni bekliyor ya.
Ne dersin? Sen dükkanı bekleyle. İkisi de. La ne işleri var oraya?
<laughs> Özellikle karınla sevgilin geldi benim seni tıraş etmemi istediler ulan. <laughs>
Nasıl?
Selamünaleyküm Feyzo.
Ve aleyküm selam Selo.
Ula bu ne biçim bir takımdır kıpkırmızı. Valla dedim bir şalgam bana doğru yürüyor ha. Hayırdır? Cebinde para mı kalmadı yayan gelirsen? Arabaya benzin alamıyor musun sen?
Ula yok. Bende benzin istasyonu satın alacak kadar para vardır ha. Ula bilirsen araba fabrikam da vardır. Yo millet ula araba fabrikası var. Görgüsüz ayıya bak arabayla gezi demesin diye yaya geziyem.
Vah vah vah. Ula pek de düşünceli sen ha.
He he öyleyim. Ya ben araba kısmı para kazansın diye çalışayım ha.
Yok canım. Peki bunun için ne yapıyorsun?
Ya pipomu taşıması için sırf bir tane adam tutmuşam. Ona maaş vereyim.
Ula o da bir şey mi? Ben pipomu taşısın diye valla 4 tane maraba tutmuşum.
4 tane mi?
Ha.
Ula 4 marabayı ne yapıyorsun?
Ula birisi pipoyu taşı. Öbürküsü dolduruyor, birisi de yakıyor.
Dördüncüsü ne yapıyor?
Pipoyu içi.
Ula nasıl içi?
Ula ben pipo içmem ki.
Vay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.